Güzel gider.
Hakan'a Macera hoş geldiniz abisi bak.
Başladı mı lan?
He, başlıyor çoktan. Nedir o? Nedir lan o? Ne diyecektim? Sus lan geri zekalı. Millete laf atma salak.
Oğlum internet çok kötü ya.
Çıkacak abi sana şurada bir koyacak tekmeyi. Oo, karatecinin de güvenme abisi. Burada işler değişir. Burası Kocaeli oğlum. İzmit burası.
Ne gösterecektim ha?
Ya sen bana şey gelsin. Bir tane kız yap, kız resmi. Kız resmi. Yalan mı lan? Bir tane kız resmi çek bana işte. He?
Ne?
Bir tane yok kız resmi.
Burak oyununun şeyini gösterecek.
Ya bırak oyunların sistemini bırak şimdi. Bana ne arkadaşım bırak oyunların sistemini. Adam zaten 3 tane mi 4 tane mi sponsoru var.
Anla.
Adam tabi para.
En çok sponsor şey değil mi? Ya Burak şey Murat abi.
Kimdir? Ya Murat abi çok eski. Onunla tabii ki olur.
En eski pikten.
Ya nedir o? Gönül ister ki 690'ı koyayım, GTX 690 da.
<laughs> Ya.
Yavrum kasa çok şey.
Senin şey kasanın fiyatına değer lan o.
Ya ucuzunu buluruz moruk. Bakma bizim de var bir iki karanlık düşmanlarımız yani. Var bizde birkaç mafya.
Tefeciye mi gideceksin oğlum, ne yapacaksın?
Tefeciye gideceğim. <laughs> Allah'ım. Neyse. <clears throat> Ulan bir şey içseydim iyiydi ya.
İç oğlum sen.
Nasıl içme, para yok ki. Keşke içebilsem.
Verdim parayı kulaklığa ama kameraya gitti.
Bu Tokilere giremiyor mu abla?
Yok. Geriye kalan para kaç?
Tokilere.
130 liraydı oğlum. 130 lirayı babama verdim. Hayra gitsin dedim bari.
Sen baban ne kadar verdin?
İlk orada 250 verdim şeyi versin diye. Hayattan eve gidince 130 verdim. 380 verdim ben adama işte, tövbe tövbe. Biz niye yokuz lan gene? Dur. Karanlık.
Sana facecam yapalım, güzel olur.
Yavrum facecam'i nasıl yapacağız? Ve bu yavşak kamera niye karardı gene?
Lan ben sana öğreteceğim. Skype'a girelim, ben sana öğreteceğim.
Yavrum senin şeyin çok yavaş. Ben aslında cam gibi gözüküyorum ama sende bakıyorum sanki bu kadar.
Ekran görüntüsü alınca mı?
Karıştırdı onu.
Ne?
Ekran paylaşımı yapınca mı?
Ya ekran paylaşımı bende yapılmıyor abi. Ben yapamıyorum.
Tamam, ben sana göstereceğim diyorum.
Evet, neyse.
Konuşarak gösteririm ben sana.
Ulan güzel kızdı ama iyi kestim. <laughs> Sus lan sus.
Ya Allah'ım.
Sen kendisin yavşak. Orada küçücük kıza laf atarken neydi? Pis herif.
Ne var oğlum ben?
Sus. Yok yani.
Kıza bir şey mi dedim?
Bana sus. Vururum iki tokada. Neyse nedir o? Ben niye daha uzun gözüküyorum lan? Gel lan şöyle salak. Ah.
Çok yoruldum ya.
Abi hiç sorma.
Oğlum sen gelmeyince dedim bu kaza mı yaptı? Ne yaptı?
He kaza yaptım. Ulan beni bir tek Allah alır lan canım. Başka kimse alamaz oğlum. Şunu bir korum çekmeyi yapıştırırım ha. <laughs> He, çok cesaret var bende abi. Bu özgüven herkese tehlikeli. Özgüven çok tehlikeli bir şey.
Oğlum ne yaptın? Buçukta mı ne geldin lan?
Ya yavrum atölyede işlerim vardı çıkamadım. Sen şimdi bir de benim esas eve gidince halimi düşün. Şeyi yapacağım. Need for Speed World'den Jackpot'u alacağım. Marvel'den Jackpot'u alacağım.
Adam oyun diyor bana.
Başka X-Men çekeceğim.
Üçü mü?
Street Fighter çekeceğim. Başka Team Forest'te maçım var, onu yapacağım.
Kim dedi lan sana maç yapalım diye?
Oo. Ya birkaç tane arkadaş dedi de ayarlayabilirsem ayarlayacağım moruk.
Buradan mı?
Ses yapacağız işte.
Ses kaydı yapmaya çalışacağım. Onların sesi gelebilse gelecek. Gelemezse mecbur benim sesim sadece.
Okuldan mı yapacaksın?
Ya bizim eski arkadaşlar bu oğlum. Bunlar oyun manyağı.
Ben de bir alay bilgisayar yaparım.
Adam arkadaşı şey var bu oğlum. Rock Titan kaç? G30 var oğlum adamda. Düşün artık adamın haline. <laughs> Diyorum bir günlüğüne versene diyorum lan kasayı diyorum. He al, al lan diyor zaten ben diyor. Rengini de sevmiyorum diyor. Maviyken iyi diyor. Kırmızıyken bir boka uğruyor diyor. Bir şey oluyor diyor. Evrim geçiriyor sanki diyor kasa sanki diyor. Diyorum oğlum o kasa bende alacak var ya diyorum. Oho anasını altırım. Moruk ama fark şöyle şeydekiyle. Rock Titan G50'nin farkı şu. Şekil olarak biraz daha farklı onun. G30'dan farkı. Öteki türlü şey değil. Ne derler ona? Dur lan gözük yavşak.
Dur lan.
Ne haber? Ne oldu?
Bir şey unuttum sanki ama.
Tamam salak kesin bir şey unuttu. Karısını unuttu. <gasps> Sen dövüşçü müsün?
Evet.
Ah, gözükmez ki anasını satayım. Ah, kamera bok gibi zaten. 2 megapiksel ön kamera. Arka kamera sen kaç?
C310'u getirseydi. <laughs>
C300'ün o iyi çekerdi bu oğlum da. Karanlık aydınlatma yapar mı onu bilmem.
Sen şey kurdun mu? Nasıl kurdun?
Oğlum normal kendi sesinden kurdum işte, başka bir şey yok. Ben biliyordum zaten.
Logitech'in mi? Şey, ha. Kulaklık için bir şey kurdun mu?
Kulaklık için aynı şey şekilde onun da kendisini kurdum.
Onu kurunca surround mu oluyor?
Ses kartını tak, öyle daha çok şekil oluyor. Hem hatta surround modu açılsın açılmasın diye soruyor zaten sana program.
Ha. Sen hep surround mı yapıyorsun? YouTube'da falan iyi oluyor mu müzik?
Ha, iyi oldu da moruk isminin bence sesi o kadar kalın değil, sana öyle gelmiş moruk. Wolverine sesini çok kıstım çünkü eminim. Ya, adamın konuşmasını çok kıstım oğlum sadece.
Yok oğlum. Bak şimdi açarım gör. Oğlum efektler çok geliyor.
İyi kısarız abi.
Şık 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 diye.
Kısarım kısarım ne olacak Allah Allah açarım da. Şeyin hesabı. Karı bana şekil yapıyor. İsterim sikerim sikersin tabii kardeşim niye sikemeyeceksin? O hesaba geldi resmen. Neyse. Bak benim de ağzımı bozdurdun yavşak. Millet diyecek buna küfür herif. Ne sapık herif diyecekler. Neyse. Amcama diyeyim de bari cumartesi günü bizim işimiz var. Bana sadece işte o şeyi yaptır deyip. Anla. Yaptır ben gideyim. Ha şöyle diyeyim. Siktir et. Diyeceğimi unuttum çünkü.
Temel teknik de yapacaksın oğlum.
Oo.
Tek kata yapmayacaksın. Ya.
Ya oğlum bir tek katı yapacağım da işte.
Niye?
Abisi gideceğim de işim var.
Temel teknik de yapacaksın oğlum.
Ne?
Temel teknik.
Sikerim temel tekniğe. Gözükmüyor lan amına koyayım. Işık nerede? Işık! O motor orada sürülür mü yavşak? Ömer neredeyse hareket yap. Ha kestim. Ana, bir de var ya telefon düşesi var ya yarrağı yedik. Bakayım. Oo! Çok kötü oldu çok. <laughs> Ananı sikeyim. Ömer hareket yap. Bir şey yap lan. Bir bağır amına koyayım da bir şey de. Topsun sen top.
O kız tekrar seninle konuşacakmış, öyle söyledi bana.
Ne?
O kızla tekrar seninle konuşacakmış diyorum.
Ne diyor lan?
Aa yok, o kız yok mu lan, sana küçüğe tekmeyi bastın ya. Yoksa o mu senin küçüğe tekmeyi bastı onu bilmiyorum. O sana tekrar konuşacakmış. Gelsin benimle evlensin diyor.
Hakan ya.
Ya ne var lan gerizekalı. Yorumu paylaş sadece. Eşşoğlu eşek. Çok kötüsün sen de he. Şimdi eve gidince bir güzel köfte yiyeyim. Oh.
Kavurma.
Kavurma mı? Hiç yemem.
Niye lan?
Ben kavurma sevmem.
Otobüs gidiyor lan.
Hani?
Kaç o? Merkez.
Merkezde bir şey yazmıyor.
Ne yazıyor lan? Metro.
Yarağımın başı yazıyor.
Kanka ben buna bineyim.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi çüz.
Hadi.
Akşam yayın şey video şey yaparız.
Tamam hadi.
Girersen Skype'tan.
Tamam hadi akşam bir Skype hadi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi şeyler hadi bakalım.